Bugünkü rotamız Adriyatik'in saklı cenneti, Karadağ'ın Kotor şehri. Vizesiz gidebileceğin bu küçük ama büyüleyici şehir, Orta Çağ'dan kalma tarihi yapıları ve muhteşem koy manzaralarıyla gezginlerin favorisi haline geldi. Türkiye'den direkt uçuşlarla Karadağ'a ulaşıp kısa bir yolculukla Kotor'a varabiliyorsun. Kotor, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Şehre adım attığında taş sokaklar, dar geçitler ve tarihi yapılar seni Orta Çağ atmosferine götürüyor. Kotor Kalesi'ne tırmanarak tüm körfezi yukarıdan görebilirsin. Manzara nefes kesici. Sahil boyunca yürüyüş yapabilir, koyda denize girebilir ya da bir tekne turuna çıkabilirsin. Kotor'un eski şehir bölgesi, kafeler, küçük dükkanlar ve yerel restoranlarla dolu. Deniz ürünleri burada çok taze ve uygun fiyatlı. Özellikle ahtapot salatası ve kalamarı denemeni öneririm. Ayrıca İtalyan etkisiyle pizzalar ve makarnalar da oldukça başarılı. Alışveriş için el yapımı sabunlar, deniz temalı objeler ve Karadağ'a özgü reçeller güzel seçenekler sunuyor. Şehir küçük olduğu için yürüyerek her yeri gezebilirsin. Huzur arıyorsan, tarihi seviyorsan, deniz manzarasına doymak istiyorsan Kotor seni bekliyor. Gezsen kalırsın.